Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, kanalıma hoş geldiniz. bir yedi Şubat haftasında bakalım sizlere ne gibi enerjiler bekliyor, nasıl tavsiyeler alabiliriz ya da gündemde olabilecek enerjiler ne yönde, bunlara bakmak için karşınızdayım. Bütünün en yüce hayrına ve iyiliğine olmasını niyet ediyorum. Bakalım bir yedi Şubat haftasında aslan ve yükselen aslanları ne gibi enerjiler bekliyor? Nasıl enerjide olabilirler bu hafta? Bu çok fazla geldi. Ama alacağım. Gelmesi gereken bir mesaj vardır. Şimdi öncelikle bu hafta maddi anlamda bir sıkıntı çekiyorsanız, parasal anlamda güzel haberler ya da elinize bir miktar para geçecek olabilir ya da borçlarınızı ödeyebileceğiniz bir hafta olabilir. Ee, işinizde belki zam, e, maaşınızda bir zam olayı olabilir, bir terfi alacak olabilirsiniz. Yani tamamen burada maddi anlamda bolluğa, berekete gelebileceğiniz enerjiler var bu hafta için. Ya böyle bir maske takıyorsunuz ama bu maskeyi ne için takıyorsunuz? Ee, insanlara güveniniz yok. İnsanlara güvenmiyorsunuz. Hiçbir alanda güvenmiyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. Aşk hayatınızda da belki mutlu değilsiniz ama maske takıyorsunuz. Dile getiremiyorsunuz söylemek istediklerinizi. Ya da çevrenize karşı belki yorgunsunuz. Belki dinlenmeye ihtiyacınız var ama hayır ya ben iyiyim. Hayır ya ben mutluyum ya da ben mutsuz değilim, her şey yolunda gidiyor diye takındığınız bir maske var. Bunu kendinize yapmayın. Bu haksızlığı kendinize yapmayın. Üzgünseniz üzgünüm deyin. Acınızı yaşayın, üzülün ama maske takmayın. Çünkü bu maske takmak sizi bağımlı kılıyor. Ruhunuzu bağlıyorsunuz aslında. Bunun farkında değilsiniz. Lütfen öncelikle bu enerjilere geldiğinizde bunu bir çözümleyin. Yani bu sizin için bir blokaj aslında. Yani sadece bu hafta için değil, genel hayatınızla alakalı da e, böyle durumlarınız mevcutsa, yani gerçek duygularınızı çevrenizdeki insanlara yansıtamıyorsanız, hep hani derler ya nasılsın? İyiyim. Ama o iyiyimin altında işte üzüntüleriniz, güvensizliğiniz, hayal kırıklıklarınız, taktığınız maske sizi çok zorlayacak bu hafta. Bunu söyleyebilirim. Bu yüzden maske takınmayın. Nasıl hissediyorsanız, kendinizi nasıl doğru ifade ede-, etmek istiyorsanız o şekilde ifade edebilirsiniz. Bunu söyleyebilirim. Çünkü kimse sizi güçsüz görmez. Kimse sizle alay etmez ya da bu kişi de her şeye nasıl diyelim üzülüyor ya da hemen böyle bir melankoli havasına giriyor, e, demez bence. Eğer böyle diyenler de varsa zaten bu insanları hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Ve güven problemleri. Ya belki ilişkinizde, e, güven problemleri yaşıyor olabilirsiniz. Güvenle alakalı sorunlar oluşacak olabilir. Ve bu hafta lütfen mide, mide ağrısına dikkat etmeniz gerekiyor sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar. Bu enerjileri aldım sizler için. Bakalım gündemde neler olabilir?
Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar için bir yedi Şubat haftasında gündemde neler olabilir? Ne gibi bir mesajlar verecek bakalım tarot enerjisi bize. Ops, güneş geldi, süper. Güneş, kupa altılısı ve kılıç üçlüsü geldi. Öncelikle hayatınızda yolunda gitmeyen ya da nasıl diyeyim, kesinlikle bir bereket, bolluk var bu hafta. Bu şansı değerlendirin lütfen. Ee, çok fazla üretici olabileceğiniz, yaratıcı olabileceğiniz de bir hafta sizler için. Başarıya imza atabileceğiniz enerjileriniz de var sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar. Bu hafta çok fazla geçmişe odaklanabileceğiniz, çok fazla geçmişle alakalı düşüncelere, e, bürünebileceğiniz enerjileri alıyorum. Hani güven problemleri olabilir dedim ya, geçmişte aldatıldığınız, aldandığınız, sizi hayal kırıklığına uğratan, sizi kıran insanları düşünerek aslında bu güven problemini yaratıyorsunuz. Bunları söyleyebilirim ve bazılarınız için de aldatıldığınızı öğrenebileceğiniz bir hafta olabilir. Kolektife bakıyorum. Burada çıkan mesajları sizlere iletmek istiyorum. E, çünkü burada bir güneş var. Her şeyin gün yüzüne çıkması, her şeyin aydınlanması, belki geçmişle alakalı e, problemler vardı ve bunlar gün yüzüne çıkacak ama ben burada daha çok enerji kartlarının da kombinasyonuyla şunu dile getirmek istiyorum. Geçmişte yaşadığınız bir aşk acısı var. Bu tekrardan gündeme gelebilir. Bunu çözümlemeniz gerekiyor. Bunu dönüştürmeniz gerekiyor belki de. Geçmişi geçmişte bırakmanız gereken enerjileriniz var. Belki de sizin bu hafta vermeniz gereken sınav bu. Bu enerjileri alıyorum ama güncel olarak da daha böyle hayatınızda şanslı olabileceğiniz, mutluluğu, neşeyi hayatınıza çekebileceğiniz enerjiler var. Ve size bağlayan belki de e, güvensizlik, hani bağımlı olduğunuz durumlar var dedim ya, belki geçmişinizde üzülüyorsunuz, belki geçmişinizde yaşadığınız hatalar ya da size yapılan hatalardan belki boynunuz bükük ya da nasıl diyeyim bunları atlatamadığınız enerjiler söz konusu olabilir. Ama tamamen e, böyle bir durum varsa aldatılmayla alakalı e, konu olarak bu durum gün yüzüne çıkacak. Yani bir gün yüzüne çıkma durumu da söz konusu. İster geçmişten gelsin, ister güncel olarak olsun ama bir netleşecek, bir gün yüzüne çıkıp bu problemi ortadan kaldırabileceğiniz enerjileriniz olabilir sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar için. Evet, aşk mesajı da alalım. Sevgili aslanlara ve yükselen aslanlara bir de aşk mesajı alalım. bir yedi Şubat haftası için. Şöyle şu kartı almak istedim. Yanlış anlaşılma. Yanlış anlaşılmalar aşkını ve ilişkini olumsuz etkiliyor. Ona gönlünü aç. Aşkının enerjisini yükselt. Ona güven. Güvenirsen sana sevgi verir. Olumlama, ilişkimde çok doğru bir iletişimin içindeyim. Ona güveniyorum. Aşkımız güven ile sarılı diyor sizlere. Ya belki içinizde bulunduğunuz aşk e, ya da ilişkiniz varsa, evliyseniz ya da dediğim gibi ilişkiniz varsa bir güven problemi de bir acabalara düşürecek olabilir ama Ee, burada yanlış anlaşılma olabileceği durumları da var. Yani herkes aynı değil diyor. Güvenmeniz gereken enerjileriniz de var. Bunu söyleyebilirim sizler için bu hafta sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar. Evet, işaret kartlarımızdan da sizlere tavsiye almak istiyorum. Bu hafta için bir yedi Şubat haftası için sevgili aslanlar ve yükselen aslanları gelebilecek en güzel tavsiye ne olabilir? Neleri duymanız gerekiyor? Görkemli krallık. Hayatının en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemindesin. Zaten e, güneş kartı geldi, değer kapısı geldi sizlere. Yani bu, bu hafta gerçekten bir e, parlay, bir güneş gibi parlayabileceğiniz enerjilerdesiniz. Hani bir aksilik yaşasanız da ya bu iyi ki de oldu, keşke, keşke de olmuş, yani nasıl diyeyim, böyle bir şeyler gün yüzüne çıktı ve ben artık daha mutluyum. Belki geçmişteki e, yüklerinizden arınacaksınız. Bu durum buna delalet ediyor, bu enerjiler, bunu diyebilirim. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içinde ol diyor sizlere. Evet, bir de Rumi'den tavsiye isteyelim sizler için. Bakalım Rumi'den nasıl bir tavsiye gelecek sizlere bu hafta için. Pir geldi sizlere. Bir bilge her iki dünya içinde rahmettir. Yani belki e, nasıl diyeyim, sırdaşınız, sır, nasıl diyeyim, böyle kendinizde de e, kendi kendinizin sırdaşı olabileceğiniz, kendi kendinizi anlayabileceğiniz enerjileriniz var. Ve aslında bazı insanlardan da yardım alabileceğiniz enerjiler var burada. Eğer hani yardım, nasıl diyeyim, hani biri size yardım edebilecekken ya da sizinle derde, dertleşmek isterse, size bir akıl hocalığı yapmak isterse bunu da e, bu hafta kabul edebilirsiniz. Yani bu enerjiler var. Birileriyle konuşmanız gerekiyor sanki. İçinize attıklarınız her neyse bunlara bir çözüm üretebilmek için duygularınızı e, iletişimle de aktarabilirsiniz. Bu mesajı alıyorum sizler için. Evet. Alma verme dengesini sağlamak için kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Keyifli bir hafta diliyorum. Sevgi ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.